Selamünaleyküm. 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 Avrupa'daki gurbetçi dostlara sesleniyorum. Bu süreç birilerinin Avrupa'daki Müslümanları, Türkleri farklı bir mindere çekmeye çalıştığı bir eylemdir dostlar. Sezai Karakoç diyor ki öyle bir yaşayacaksın ki seni öldürmeye gelen sende dirilecek. Seni yok etmeye çalışan tekrar sende yeniden hayat bulacak. Onun için Avrupa'daki gurbette olan bütün Türk kardeşlerimize, bütün Müslümanlara buradan kendi programımızdan sesleniyoruz. Bu dönem sizin çok daha hassas hareket etmeniz gereken bir dönem. Birilerinin gazına gelerek, birilerinin o provokasyonuna gelerek sizi farklı bir olayın içerisine sürüklemeye çalışanlardan uzak duracaksınız. Müslüman olduğunuzu, Allah'a iman ettiğinizi, inancınız doğrultusunda yaşadığınızı gizlemenize veyahut da da inkar etmenize gerek yok. Bir Müslüman gibi hayatınıza devam edeceksiniz. Ama onlar bir şeyleri yakarken biz o Avrupa'daki Müslümanlar gerekiyorsa hafta sonu üç beş arkadaş bir araya gelecekler. Kendi yaşadıkları bölgesinde bakın üç aylar girdi. Avrupa'daki Türkler bir küçük bir tane tatlı yaparak, küçük bir tane kek yaparak, küçük bir tane hediyeyle beraber kapı komşusunu ziyaret edecek. Bizim üç aylarımız başladı. Biz Müslümanlar için bu üç aylar önemlidir. Biz bu üç aylarda kavga etmeyiz. Sesimizi yükseltmeyiz. Savaş etmeyiz biz. Bu üç ay rahmet ayıdır, bereket ayıdır. Recep, Şaban, Ramazan bu üç aylarımızın geldiği gündür bu dönem. Onun için bu mutluluğumuzu konu komşuyla paylaşmak istiyoruz. Onlara ikramlarda bulunun. Tabiri caizse Muhammedi bir tebliğ yolu takip edin bu dönemde. Muhammedi bir tebliğ yöntemi nedir? Sana taş atana sen gülle gideceksin. Bu dönemde kiliseleri ziyaret edeceğiz. Müslümanlar olarak o kiliseleri ziyaret edip onlara hediyeler, çiçekler götüreceğiz. Gül bulunduracağız yanımızda. Bakın Mardin'de Müslümanlar anında hareket ettiler. İşte beklediğimiz hareketler bunlar. Mardin'deki Müslümanlar orada yaşayan Yahudi, Süryani, Ermeni, farklı dinlere, farklı inançlara sahip olan insanları bir Müslüman hassasiyetiyle ve Muhammedi bir tebliğ yöntemiyle onları ziyaret ediyorlar. Gidiyorlar, selamlaşıyorlar ve Müslümanlardan kendilerine zarar gelmeyeceğini söylüyorlar. Çünkü Muhammedi tebliğ yöntemlerinden bir tanesi odur. Müslüman güvenilirdir. Müslüman emin olunandır. Müslümana sen canını, malını, namusunu emanet edebilirsin. Bu duyguyu çok daha ön plana çıkarmamız gereken bir zaman dilimindeyiz. Mardin'de onun için kapı kapı geziyorlar dostlar. Oradaki bütün farklı inanışlara sahip olan insanların kapıları ziyaret ediliyor ve oralarda çiçekler bırakılıyor. Tatlılar ikram ediliyor. Ve göreceksiniz eğer bu yöntemle devam edersek batıdaki birçok insan o Kur'an-ı Kerim'e saygısızlık yapan, Kur'an-ı Kerim'e saldıran kendi ırkından, kendi dininden de olsa o insanları eleştirmeye başlayacak ve o insanları kendi dünyasından uzaklaştıracak. Ben tekrar söylüyorum, şer gibi gözüken bu olay hayra vesile olacak dostlar. Onun için Avrupa'dan bizi izleyen gurbetçi dostlar, hatta eğer imkanınız varsa bu videoyu böyle part part hazırlayacak arkadaşlar, elden ele dolaştırın bunu. Avrupa'da özellikle gurbetteki dostlar, Şimdi size muhteşem bir vazife düşüyor. İslam'ın gerçek yüzünü, İslam'ın hoşgörüsünü, İslam'ın muhabbetini daha fazla ön plana çıkarmamız gereken bir zaman diliminin içerisine giriyoruz. Avrupa'da, İsveç'te yakılan, Kur'an-ı Kerim'e yapılan saldırı göreceksiniz. Avrupa'da birçok gencimizin kalbinde, gönlünde İslam çiçekleri filiz açmaya başlayacak. Çünkü sen ne kadar İslam'a saldırırsan bizim oradaki belki de birçok gencimiz bundan önce hani İslam'ı böyle kulağından tutuyordu. Çok fazla ilgilenmiyordu onunla. Veyahut da da şimdi ulan Hristiyan bir ortamdayız, hani çok da fazla böyle İslami hareketlere girmeyelim diyen birçok gencimiz bu olaydan sonra o İslami duruşunu daha da bir perçinleyecek. Göreceksiniz onu. Önümüzdeki süreçte bakın Türkiye'de pazar günü Türkiye'nin dört bir tarafında bütün camilerde Müslümanlar sabah namazında buluştular. Dualar edildi ve Kur'an-ı Kerim'e olan muhabbetlerini, sevdalarını yeniden dile getirdiler. Bakın Batman'da olan olaya. Batman'da bir görsel geldi, bir video geldi ki akla ziyan. Batman Türkiye'de küçük illerimizden bir tanesidir. Ama bütün Müslümanlar o gün Batman meydanına toplanıp İslam'ın sahipsiz olmadığını, siz ne kadar İslam'a saldırırsanız, ne kadar İslam'ın üzerine yürürseniz, ne kadar İslam'ı tükaka diye göstermeye çalışsanız da İslam'ı sevenler var. Kur'an'ın hadimleri var. Kur'an'a canını, malını, gönlünü, ömrünü feda edecek olan Müslümanlar var. Batman'da Müslümanlar İslam'a, Kur'an'a ve Allah'a olan sevgilerini tekrar dile getirdiler. Yüz binlerce insan ki belki de Batman'ın nüfusu o kadar yoktu. Ama çevre illerden de oraya geldiler ve muhteşem bir Kur'an sevdası gösterisi yaptılar. Bunlar Kur'an'a vurdukça, bunlar Kur'an'a saldırdıkça biz daha da yükseleceğiz. Ne yaparlarsa yapsınlar. Ama bu dönemde Avrupa'daki gurbetçi kardeşlerimiz kesinlikle ve kesinlikle birilerinin istediği şu, birilerinin istediği oradaki o Avrupa'daki Müslümanlar terör olaylarına karışsınlar. Ortalığı yakıp yıksınlar. Şehirleri birbirine katsınlar. Arabaları yaksınlar. Öteyi beriyi birbirine katsınlar. Ondan sonra da bunlar kalkıp bakın görüyor musunuz Müslümanları? Geliyorlar bizim ülkemizde, bizim şehrimizde yaşıyorlar. Bizden ekmeğini yiyorlar, bizden para kazanıyorlar ve bize bu eylemleri yapıyorlar diye bütün dünyaya bunu göstermeye çalışacaklar. Onun için ters kale yapalım dostlar. Onlar bize saldırdıkça biz merhametimizi ve biz sevdamızı, sevgimizi, gülen yüzümüzü daha da ön plana çıkaralım. Muhammedi bir tebliğ dili kullanalım. Komşuluk haklarına riayet edelim. İsveç'te U I D grubu, Özer Bey ve arkadaşlarının hepsi toplandılar ve Kur'an'a olan sevgilerini dile getirdiler. Ama yetmez. İsveç'teki dostlar, Danimarka'daki dostlar, Norveç'teki dostlar, Finlandiya'daki dostlar, Almanya'daki dostlar, Hollanda'da, Fransa'da, Avusturya'da, Avustralya'da, dünyanın bir ucunda, Amerika'da, Kanada'da, oradaki bütün Müslümanlar, bu dönem bizim dönemimiz. Fırsat bu fırsat. Krizi fırsata çevireceğiz. Birileri İslam'a saldırırken, birileri İslam'ı tekrar terörle, terör olaylarıyla, ölümle, katliamla yan yana koymaya çalışırken Biz, biz İslam'ı sevgiyle kuşatacağız. Avrupa'daki dostlar, bu hafta sonu bir organizasyon yapın. Bu organizasyonunuzda etrafınızda bir sürü insan vardır. Yaşlı bakım evleri var, huzur evleri var. Onları ziyaret edin. Alın birer tane çiçek. Sadece hal hatır sorun. Komşuluk haklarınıza, komşuluk duygusuna daha fazla riayet edelim. Bir Müslüman gibi komşularımızın kapılarını çalalım. Onlarla hediyeleşelim. Onlarla selamlaşalım. Onlarla hal hatır soralım. Ve bu dönemde Avrupa'nın dört bir tarafında olan camilerimize daha çok sahip çıkalım. Çocuklarımızı alıp camilerdeki cemaatle namazlara katılalım. Bu dönem bizim yeniden diriliş dönemimizdir. iki bin yirmi üç sürecinin kolay olmayacağını biliyorduk biz. Bu sadece çünkü Türkiye ile alakalı bir mevzu değil. Dünyanın kırılma noktasındayız. Ve biz bu mücadeleye başladığımız zaman da bu mücadele kolay olacak. Bu mücadelede hiçbir zorluk olmayacak. Hiç ayağımıza diken batmayacak. Taşlar ayağımızı parçalamayacak diye bir şey söylemedik biz. Biz bu yola girerken bu işin zor olacağını, bu yolun kolay yürünmeyeceğini biz biliyorduk. Ama ona rağmen girdik bu olayın içerisine. Onun için Avrupa'daki gurbetçi dostlar, şimdi zaman sizin zamanınızdır. Zalimlere karşı merhamet yüzümüzü, sevgi yüzümüzü ön plana çıkaracağız. Daha çok birbirine sarılacağız. Kendi değerlerimize, kendi inançlarımıza daha çok sarılacağız. Her gün meyhanede de olsak, her gün alkol de alsak, hiçbir gün caminin yanından bile geçmesek bu dönemde ayağa kalkacağız ve yeniden başlangıç yapacağız. Bakın göreceksiniz, bu lafımı yazın bir yere. Böyle süreçler bizi bitirmek veyahut da da dünya kamuoyunda güçsüz göstermekten ziyade bizi yeniden diriltecek. Yeniden İslam'la kucaklaşacağız. Yeniden Müslüman kardeşlerimizle kucaklaşacağız. Onun için bu dönem önemli. Gurbetteki, Avrupa'daki bütün dostlarımıza şunu söylüyorum. Bu dönem Müslümanın sabırlı, metanetli ve düzgün adım atması gereken bir dönem. Birilerinin tufasına düşmeyeceğiz. Tekrar yeniden bütün dünyaya birileri Müslüman eşittir terörizmi yaymayacak dostlar. Onun için geldiler nasırımıza bastılar. Onun için damarımıza bastılar. Ama ona rağmen biz, biz daha dik duracağız. Değerlerimize daha çok sarılacağız. Ve dünyaya hoşgörüyü, dünyaya muhabbeti, dünyaya komşuluğu, dünyaya inançlara saygıyı yeniden öğreteceğiz dostlar. Onun için Avrupa'daki gurbetçiler, aman gözünüze kurban. Birilerinin gazına gelmeden, ay efendim Kur'an için ölmeyeceğiz de, böyle çok eleman var ortalıkta. Böyle çok eleman var. Biz Kur'an'ı gönlümüze işlemeden, Kur'an'ı kendi hayatımıza rehber edinmeden, o Kur'an'ın bize talimatları doğrultusundaki hayatı yaşamaya gayret etmeden, biz Kur'an'ın kendi ciltli kitabını korusak neye yarayacak dostlar? Onun için bu dönem hassas dönem. Bu dönem akıllı adamların süreci yöneteceği bir dönem. Onun için tekrar yeniden gurbetteki, Avrupa'daki Müslüman kardeşlerim, Türk kardeşlerim, bu süreç hassas bir süreç. İslam'la daha donanacağımız, kuşanacağımız bir süreç. Sevgi yüzümüzü yeniden ön plana çıkaracağımız, muhabbeti arttıracağımız, konu komşuyla olan o komşuluk hukuklarını Yeniden dizayn edeceğimiz bir sürecin içerisine giriyoruz. Anlayın, özellikle Avrupa'daki Türklere şunun tekrar yeniden altını çiziyorum. Bizi galeyana getirmek, bizi böyle akıl almaz işlerin içerisine sürüklemek için bu Kur'an'a yapılan saldırıyı Türk Büyükelçiliği'nin önünde yaptılar. Ve dünyanın yeniden ateşin içerisine girilmesini isteyen, dünyada savaş olursa istedikleri nizamı kurabileceklerini ve para kazanabilecekleri, bunun yanında bir de hani bu tedarik zincirinin kırılması, enerjinin kontrol edilmesi gibi gibi dünya ile alakalı hesapları, kitapları olan kişilerin kurduğu bu oyuna, bu tiyatroya bizim yem olmamamız gerekiyor. Onun için benim nacizane söyleyeceğim, bu bir İngiliz operasyonudur. Amacı tekrar yeniden İslam'ı terörizmle yan yana oturtturmaktır. Türkiye Büyükelçisi'nin önünü tercih etmelerindeki asıl sebep Türkiye İslam coğrafyasının baba evidir. Baba ocağıdır burası. Her ne kadar birileri bizi bin sekiz yüzlerin sonunda, bin dokuz yüzlerin sonunda bölüp parçalayıp aramıza nifak tohumları ekse de eskilerin söylemiyle su akar, yatağını bulur. Yeniden o su akacak ve kardeşlik bağları, kardeşlik köprüleri yeniden kurulacak. Azerbaycan'la aradaki bütün problemleri kaldırdık. Özbekistan'la, Tacikistan'la, Kırgızistan'la onlarla aradaki problemleri kaldırıp tekrar bir araya gelmeye çalışıyoruz. Onun yanında Libya'da Müslümanların yanında durduk ve oradaki işgali, zulmü önledik. Bunu gören Afrika'daki birçok ülke Türkiye ile işbirliği içerisine girmeye çalışıyor. Türkiye ile hem ticari, hem siyasi, hem askeri birliktelikler yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar, yeniden kardeşlik köprüleri kuruluyor. İşte estirilen bu kardeşlik rüzgarları, bu muhabbet rüzgarları, bu sevgi rüzgarları, bu huzur rüzgarları, bu güven rüzgarları işte bu tür hamlelerle İsveç'te Tayyip Erdoğan'ı belediyenin önünde maketini asmaya çalışıyorlar. The Economist kapak üstüne kapak yapıyor. Washington Post her gün bir makale yayınlıyor. Onun yanında işte böyle Kur'an-ı Kerim'i yakarak, Peygamber Efendimiz'e böyle hakaret etmeye çalışarak bizi başka bir ateşin içerisine çekmeye çalışıyorlar. Dostlar, bu sürecin hesabı görülecek. Hem bu dünyada hem de mahşeri ilahide bunun hesabı mutlak ve mutlak görülecek. Zalimler için, kafirler için yaşasın cehennem sloganımız işte bunlar içindir dostlar. Ama bizim daha da güçlü olmamız lazım. Ekonomik olarak, siyasi olarak, ticari olarak, enerji olarak, silah olarak, asker olarak, diplomasi olarak her konuda güçlü olmamız gerekiyor. Olmamız gerekiyor ki bunlarla mücadele edelim. Türkiye eğer bu hızla devam ederse önümüzdeki üç beş yıl içerisinde Kudüs'te o Mescid-i Aksa'nın bahçesinde kimse kimseye zulmedemeyecek. Dünyanın neresinde olursa olsun hiçbir devlet peygamberimize, Kur'an'ımıza saldıramayacak. Onun için bizim güçlenmemiz gerekiyor. Osmanlı en sıkıntılı dönemde dahi, Sultan Abdülhamit döneminde en sıkıntılı dönemde dahi Fransa'da Peygamber Efendimiz'e yapılacak olan hakarete dur dedi ve yüz yıl oldukları yerden kımıldayamadılar. Onun için bizim tekrar o eski gücümüze gelmemiz lazım. Ayağımıza vurulan, boynumuza, kolumuza, belimize vurulan Bütün prangaları bir bir söküp atıyoruz. Ama sabırlı olacağız. Oyuna gelmeyeceğiz ve bu dönemde İslam'ın o merhamet yüzünü, İslam'ın hoşgörü yüzünü, İslam'ın muhabbet yüzünü daha da ön plana çıkaracağız. Elimizde güllerle gideceğiz biz. Farklı inançlara sahip olan insanların kapılarına elimizdeki güllerle gideceğiz. Ve kurulan bu tezgahı, bu oyunu bu şekilde bozacağız.